Amerika'nın ikonu hakkındaki en büyük yalan ne? Özgürlük heykeli aslında ne yeşildi ne de Amerika'nın hediyesiydi. Biliyor muydunuz? Bugün bildiğiniz ikonik yeşil rengi, heykelin asıl rengi değildi. Özgürlük heykeli ilk dikildiğinde, yüzeyi tamamen bakırdan yapıldığı için parlak kahverengi bir renkteydi. Bu yeşil renk, patina, yıllar süren kimyasal reaksiyon sonucu ortaya çıktı. Daha şaşırtıcı olanı, heykel, Amerika'nın kendi kendine aldığı bir hediye de değildi. Tamamen Fransız halkının katkılarıyla, bir dostluk ve minnettarlık sembolü olarak Fransa'dan gönderilen devasa bir hediyeydi. Ve en az bilineni, heykelin sadece elindeki meşaleye bakmayın. Özgürlük heykeli aslında ayaklarının altında kopmuş bir zincirin üzerinde duruyor. Bu zincir, köleliğin ve her türlü zorbalığın sona ermesini simgeliyor. Siz bu zincir detayını biliyor muydunuz? Yorumlarda bize